Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle yüzde problemleri çözmeye devam edeceğiz. Örneğimize bakalım hemen. A sınıfındaki öğrencilerin yüzde otuzu, B sınıfındaki öğrencilerin yüzde kırkı kız öğrencidir. Bu iki sınıftaki öğrencilerin tümü, tümünün yüzde otuz altı, yüzde otuz altısı kız öğrenci olduğuna göre A sınıfındaki öğrenci sayısının B sınıfındaki öğrenci sayısına oranı kaçtır diyor. Ben şimdi A sınıfındaki öğrenci sayısına yüz x diyeceğim, yüze bölünsün diye. B'dekileri de yüz y diyeceğim. Farklı kullandım x ile y'yi çünkü A ile B sınıfındaki öğrenci sayısına eşit olup olmadığını bilmiyorum. A sınıfındaki öğrencilerin yüzde otuzu neymiş? Kız öğrenciymiş. Yani o zaman kız öğrenci diyelim. yüz x'in yüzde otuzu, bakın gördüğünüz gibi kız öğrenci sayısı ne çıktı A sınıfındaki? otuz x. Güzel. B sınıfındakilerin yüzde kırkı kızmış. yüz y, yüzde kırkı bakalım hemen. Bakın yani kırk y çıktı burada da görüyoruz. B sınıfındaki kız öğrenci sayısı. Bu iki sınıftaki öğrencilerin tümünün yüzde otuz altısı kız. Bu iki sınıfta toplam yüz x artı yüz y öğrenci yok mu gençler? Bu iki sınıftaki toplam öğrenci sayısının yüzde otuz altısı kız diyor. Bakın. Bu iki sınıfın toplam öğrenci sayısı yüz x artı yüz y. Bunların toplamının yüzde otuz altısı kız. E A sınıfta kaç kız var? otuz x. B sınıfında kaç kız var? kırk y. Buna eşit olmak zorunda değil mi? Mecburen eşit olmak zorunda. Evet, burada şöyle yapalım gençler. yüz parantezine alabiliriz şurayı. Bakın yüz x artı yüz y diyor. yüz parantezine alırsam bu şekilde yazabiliriz. Şurayı yüz yapalım daha güzel görünsün. Burayı aynen yazıyorum. Yüzler sadeleşir. otuz altıyı dağıtıyorum. otuz altı kere x, otuz altı x, otuz altı kere y, otuz altı y, otuz x artı kırk y'ye eşit. Burada otuz altı x var. otuz x de sola geçsin. Eksi otuz x diye geçer. Sağda kırk y var. otuz altı y sağa geçsin. Eksi otuz altı y diye geçecek. Yani altı x eşittir. Burası dört y mi?
Gördüğünüz gibi sadeleştirelim. ikiye bölelim. Burası üç x. ikiye bölelim. Burası iki y şeklinde mi yazarız? Şuraya yazıyorum aynı şekilde. En son üç x eşittir iki y bulduk. Yani x yerine karşıdaki ikiyi kullanarak iki a, y yerine karşıdaki üçü kullanarak üç a yazabilirim. Bana ne soruyor en son? A sınıfındaki öğrenci sayısının B sınıfındaki öğrenci sayısına oranı. A sınıfında kaç öğrenci vardı? yüz x. B sınıfında kaç öğrenci vardı? yüz y demiştim. Yüzler zaten sadeleşti gördüğünüz gibi. Yani x bölü y'yi mi bulmam lazım? X gördüğünüz gibi iki a, bakın y de üç a. A'lar da yine sadeleşir. Bu oran ne çıktı gençler? iki bölü üç olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Evet, bakalım sorumuza. A sınıfındaki öğrencilerin yüzde otuzu B sınıfına geçerse her iki sınıfın öğrenci sayıları birbirine eşit oluyor. Şimdi iki sınıfın öğrenci sayısını bilmiyorum ama ben A sınıfındaki öğrenci sayısına yüz x diyeceğim. Bu yüz x'in acaba yüzde otuzu kaç yapar? Onu bir bulalım. yüz x'in yüzde otuzu otuz x mi yaptı? Bana diyor ki A sınıfının öğrencilerinin yüzde otuzu B sınıfına geçtiğinde, yani burası kaç x oldu? yetmiş x oldu gençler. Bu durumda B sınıfı ile A sınıfının öğrenci sayısı eşit mi olacak? Tekrar ediyorum. A sınıfında yüz x öğrenci vardı. A sınıfındaki öğrencilerin yüzde otuzu B sınıfına geçti. E şimdi B sınıfı burada ama B sınıfına kaç kişi geldi? otuz x gelmedi mi? Bakın bunu böyle yazmanız lazım. Tekrar ediyorum. Başlangıçta ben A ile B sınıfındaki öğrenci sayısını bilmiyorum. A sınıfındaki öğrenci sayısına yüz x dedim. Çünkü A sınıfı ile ilgili bir yüzde verilmiş. B sınıfı ile ilgili bir bilgi yok henüz. A sınıfındaki öğrencilerin yüzde otuzu diyor. otuz x'i buldum. A sınıfta yüz x öğrenci varken otuzu B'ye geçerse A sınıfında kaç x öğrenci kalır? yetmiş x. E B'de de B tane öğrenci vardı. otuz x de geldi. B sınıfındaki mevcut ne oldu? B artı otuz x. Bu durumda iki öğrenci sayısı, yani iki sınıftaki öğrenci sayısı birbirine eşit olmayacak mı? Bakın aynı şeyi buraya da yazacağım. Bu kadar. Yani burayı bir bulalım.
Gördüğünüz gibi B sınıfında başlangıçta kaç öğrenci varmış? kırk x. B sınıfında başlangıçtaki öğrenci sayısını bulduk. Bana diyor ki başlangıçta B sınıfındaki öğrenci sayısı A sınıfındaki öğrenci sayısının yüzde kaçına eşittir? A sınıfında yüz x öğrenci var başlangıçta. Acaba diyorum onun yüzde kaçı kırk x'e eşit? Bakın A sınıfındaki öğrenci sayısının yüzde kaçı B sınıfındaki öğrenci sayısı yapar diye bulmuyor muyuz? Aynı mantık. Yüzler sadeleşti, x'ler de sadeleşir. Gördüğünüz gibi zaten aslında direkt de belli. A sınıfı yüz x, B sınıfı kırk x ise A sınıfının yüzde kırkı diyebilirsiniz direkt. İşlem yapmadan bile. Tamam mı? yüzde kırkına eşitmiş. Devam edelim. Bir miktar kekin üç bölü beşini Mehmet, geriye kalanını da Büşra yemiş. Şimdi ben keke beş x diyeceğim. Neden? beş ile bölünebilsin diye. Payda da beş var ya. Kekin tamamına ne dedim? beş x. Mehmet bu kekin, kek biliyorsunuz beş x, üç bölü beşini yemiş. beşler gider. Mehmet ne kadar yemiş? üç x. O zaman Büşra kekin hepsi beş x olduğu için üç x'ini de Mehmet yediği için Büşra ne kadarını yiyor? iki x'ini mecburen. Bana diyor ki Mehmet'in yediği kek Büşra'nın yediği kekin yüzde kaçı kadardır? Şimdi Mehmet'in yediği kek üç x, Büşra'nın yediği kek iki x. Acaba diyorum Büşra'nın yediği kekin yüzde kaçı Mehmet'in yediği keke eşittir? Bakın burası Mehmet'in yediği kek, burası Büşra'nın yediği kek. Tekrar edelim. Mehmet'in yediği kek eşittir Büşra'nın yediği kekin yüzde kaçı? X'ler gitti. iki ile de yüzü sadeleştirdim. Burası elli yaptı. Ne olur burası? üç eşittir A bölü elli mi? İçler dışlar çarpımı A kere bir A, üç kere elli, yüz elli. Demek ki Mehmet'in yediği kek, Büşra'nın yediği kekin yüzde yüz ellisiymiş. Zaten mantıken de Mehmet daha fazla yemiyor mu? Mehmet üç x yiyor, Büşra iki x yiyor. Düşündüğünüzde yüzde yüz yese iki x yemesi lazım Mehmet'in. Ama gördüğünüz gibi iki x'ten de fazla yediği için yüzde yüz elli çıktı. Tamam mı gençler? Devam edelim. A sınıfındaki öğrencilerin yüzde yirmisi, B sınıfındaki öğrencilerin yüzde elli altısı kız öğrencidir. Güzel. Ben yine A sınıfına yüz x, B sınıfına yüz y diyeceğim. A sınıfındaki öğrencilerin ne kadarı kızdı?
yüzde yirmisi. Yüzler sadeleştiğine göre A sınıfında yirmi x kız var. Tamam. B sınıfındakilerin de yüz y'nin yüzde elli altısı kızdı. Görüyorsunuz yani elli altı y'si. Buraya K yazacaktım. B yazdım yanlışlıkla. Evet, bunları bulduk. Tamamdır. Bu iki sınıftaki öğrencilerin tümünün yüzde kırkı kız öğrenci olduğuna göre diyor. Şimdi iki sınıfta yüz x artı yüz y öğrenci yok mu toplam? Bu toplam öğrenci sayısının yüzde kaçı kızmış? Yüzde kırkı kızmış. E, A sınıfında ayrı yirmi x kız buldum. B sınıfında ayrı elli altı y kız buldum. Aslında bu bunlar birbirine eşit değil mi? Bakın tekrar diyorum. Toplam öğrenci sayısının yüzde kırkı kızmış. E ben zaten kızları A sınıfı ve B sınıfı diye ayrı ayrı buldum. Yani bu iki toplam birbirine ne olacak? Bu toplamla buradaki çarpım daha doğrusu birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Sadeleştirme yapalım. dördü ikiye böldüm. beşi ikiye böldüm. Şu ikiyi de dağıtabiliriz. iki kere yüz, iki yüz x. iki kere yüz y, iki yüz y bölü beş eşittir yirmi x artı elli altı y mi? İçler dışlar çarpımı yapacağız. Buraya yazalım. iki yüz x artı iki yüz y eşittir yüz x. Ee, gençler beş ile elli altıyı çarparsak kaç yapar? iki yüz seksen mi yapar? otuz, evet. iki yüz seksen y yaptı. Şimdi iki yüz x var burada. yüz x'i de sola atalım. iki yüz seksen y var. iki yüz y'yi de sağa atalım. Burası yüz x yaptı. Burası da seksen y yaptı. Sadeleştirelim. Sıfırlar gitti. ikiye böldüm beş, ikiye böldüm dört. Yani beş x eşittir dört y mi yaptı en son? Biz yine x yerine karşıdaki dördü kullanarak dört a, y yerine karşıdaki beşi kullanarak beş a yazabiliriz. Bize A sınıfındaki öğrenci sayısının B sınıfındaki öğrenci sayısına oranı soruluyor. A sınıfına yüz x, B sınıfına yüz y demiştim. Yüzler zaten baştan sadeleşti gördüğünüz gibi. X yerine dört a, Y yerine beş a yazacağım. A'lar da sadeleştiği için bu oran kaç çıkacak, kaç çıkacak gençler? dört bölü beş olarak bulunabilir. Yani başka başka problemlerde siz farklı yollardan da yapabilirsiniz. Tamam mı? Hiç sıkıntı değil. Şimdi bakalım sorumuza.
Şimdi gençler ne diyor sorumuzda? Bir dikdörtgenin uzun kenarı yüzde kırk arttırılıp kısa kenarı yüzde on azaltılıyor. Buna göre dikdörtgenin alanı nasıl değişir? Hemen bir dikdörtgen çizelim. Şimdi ben uzun kenarına yirmi, kısa kenarına on birim diyeceğim. Şu an alanı nasıl bulunur bu dikdörtgenin? Önceki diyelim. Alan kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımından iki yüz birim kare mi? Böyle yazalım. Sonra bazı işlemler yapılıyor. Ne yapılıyor? Uzun kenarı yirmi iken yüzde kırk arttırılacak. Yani sekiz arttıracaksınız. Uzun kenarı ne olacak? yirmi sekiz olacak. Sonra diyelim alan uzun kenarı yirmi sekiz. Kısa kenarını yüzde on azaltacaksınız. on iken yüzde onu ne yapar? Bakın bir yapar. Yani bir azaltırsanız sonraki kısa kenarı ne olacak? dokuz. Çarpalım burayı. yetmiş iki, on sekiz, iki yüz elli iki birim kare mi oldu? Gördüğünüz gibi alan arttı. O zaman şöyle diyorum. İlk baştaki alanı iki yüz iken acaba diyorum bu iki yüzün yüzde kaçı arttı ve cevap iki yüz elli iki oldu. Değil mi? Şimdi ne yapacağız? Burası iki yüz yaptı. Burası iki x, iki yüz elli iki. iki x burada kalsın. iki yüz ve karşıya atıyorum. Eksi iki yüz diye geçer. iki yüz elli ikiden iki yüzü çıkardım. elli iki yaptı. iki x eşittir elli ikiden elli ikiyi ikiye bölerseniz demek ki bu alan yüzde kaç artmış gençler? Yüzde yirmi altı artmış. Tamam mı? Alanı nasıl değişir diye soruyor ya, arttı mı azaldı mı, seçeneklerde böyle şeyler de sorulduğu için onu arttı yazmanız sizin daha sonra soru çözerken daha kolay olacak yani sizin için. Evet. İki sayıdan biri yüzde yirmi azaltılıp diğeri elli, yüzde elli arttırılırsa bu sayıların çarpımı nasıl değişir diyor. Kolay. Alan sorusuna benziyor. Ben iki sayı, sayıyı da on seçeceğim. İki sayıyı çarptığımda çarpımı ne buldum? yüz buldum. Şimdi sayılardan birini yüzde yirmi azaltacağım. yüzde yirmisini hemen hesap ediyorum onun. iki yapıyor. Yani onu iki azaltırsam yeni sayım ne oldu? sekiz oldu. Diğer sayıyı yüzde elli arttıracağım. Yani on iken onun acaba yüzde ellisi kaç yapar? beş yapar. on iken beş arttırmak demek yeni sayımın kaç olması demek? on beş olması demek. on beş ile sekizi çarpalım.
Yeni çarpım yüz yirmi mi çıktı? Bir kere çarpımımız arttı görüyorsunuz. yüz iken diyorum çarpım. Acaba diyorum bu yüzün yüzde kaçı arttı ve cevap yüz yirmi oldu diyorum. Yüzler burada sadeleşiyor. Sadece x kalıyor. Gördüğünüz gibi yüz yirmiden yüz çıkarsa bu çarpım yüzde kaç artmış gençler? Yüzde yirmi arttı. Devam edelim. Bir kesrin payı yüzde yirmi artırılıp paydası yüzde altmış azaltılırsa kesrin değerindeki değişim için ne söylenebilir diyor bize. Şimdi ben kesrin pay ve paydasının ikisi de yüz olarak seçiyorum. Pay, payda. Ya şu an bu kesrin değeri ne? yüz bölü yüz ne demek? bir demek. Unutmayalım. Çünkü bana kesrin değerindeki değişim soruluyor. Bakalım yeni kesrin değeri ne çıkacak? Payı görüyorsunuz yüz ya. Bana diyor ki pay için yüzde yirmi arttır. Hemen buluyorum yüzde yirmisini. yirmi demek. Yani artık yeni payımız yirmi arttırırsanız yüz yirmi mi yapar? Unutmayalım. Paydası için yüzde altmış azalt diyor. yüzün diyorum yüzde altmışı acaba kaç yapar? Bakın altmış. yüzden altmış çıkaracağım. Çünkü altmış azalt diyor. yüzde altmışını azalt diyor. yüzde altmışını biz altmış bulduk. yüzden altmış çıkardım kırk. Yeni paydam kırk. Kesrin değeri ne oldu? üç oldu. Şimdi bakın. Kesrin değeri bir kere arttı. Birken acaba diyorum bu birin yüzde kaçı arttı ve kesrin değeri üç oldu. Burası gördüğünüz gibi x bölü yüz yapacak. Biri karşıya atalım gençler şu biri. X bölü yüz eşittir iki. İçler dışlar çarpımı x kere bir x, yüz kere iki, iki yüz. Bu kesrin değeri yüzde iki yüz artmış. Tamam mı? Yüzde iki yüz. Zaten birken üç olmuş. Çok çok fazla arttığını siz de görüyorsunuz. Evet, şimdi gençler şu soru tipimize bakalım. Limondan ağırlığının yüzde otuzu kadar limon suyu, limon suyundan da ağırlığının yüzde yedi yüzü kadar limonata elde edilmektedir. Güzel. Buna göre dört yüz yirmi gram limonata elde etmek için kaç gram limon gereklidir? Şimdi ben limonun bilmiyorum ne kadar limon var elimde. yüze bölünsün diyor diye yüz x diyorum limonun başlangıçtaki ağırlığına. Bu limonun yani yüz x'in yüzde otuzu kadar ne elde ediliyormuş? Limon suyu. Limon suyu. Bu limon suyunun, bakın buranın cevabı limon suyunu verir. Limon suyunun da ağırlığının yüzde yedi yüzü kadar ne elde ediliyormuş? Limonata. En son ne kadar limonata elde edilmiş? dört yüz yirmi gram. Bu kadar. Yüzler burada sadeleşti. Burada da sıfırlar gitti. Burası gençler, bu sıfırla da bu sıfırı sadeleştirebilirsiniz. yedi kere üçten yirmi bir, yirmi bir x mi yaptı? yirmi bir x kırk ikiye eşit. Her iki tarafı yirmi bire bölelim. X'i ne buluruz? iki buluruz. Bana kaç gram limon gerekli diyor soruluyor. Başlangıçtaki limona biz yüz x dedik. yüz kere ikiden başlangıçta kaç gram limon olmalıymış bizim elimizde? iki yüz gram. Tamam. Devam edelim. Yaş üzümden ağırlığının yüzde yirmisi kadar kuru üzüm elde edilmektedir. Buna göre kaç kilogram yaş üzümden yetmiş kilogram kuru üzüm elde edilir? Güzel bir soru. Şimdi ben yine yüze bölünsün diye yaş üzüme yüz x diyeceğim. Kuru üzüm için konuşalım. Yaş üzümün yüzde yirmisi ne oluyormuş? Kuru üzüm oluyormuş. Yani yirmi x. Diyor ki bana en son kuru, x, e, kuru üzümü bulduk ya. Ben diyor gençler kaç kilogram yaş üzümden yetmiş kilogram kuru üzüm elde ederim. Biz kuru üzümü bulduk yirmi x. O kaça eşit olacakmış kuru üzüm olarak? yetmiş kilogram. O zaman sıf-, sıfırlar gitti. iki x eşittir yedi. Her iki tarafı ikiye bölerseniz x dediğimiz sayı ne çıkar? yedi bölü iki. Bana diyor ki yetmiş kilogram kuru üzüm için ne kadar yaş üzüm gerekli? Biz yaş üzüme yüz x demiştik. yüz çarpı yedi bölü ikiden yüzde iki sadeleşir. elli bölü yedi, pardon elli çarpı yedi bana başlangıçta üç yüz elli kilogram yaş üzüm lazımmış. Tamam mı? Evet arkadaşlar, devam edelim. Güzel bir soru bu da. Buğdaydan ağırlığının yüzde altmışı kadar un, undan da ağırlığının yüzde doksan fazlası kadar, burası önemli, hamur elde edilmektedir. Buna göre dört yüz elli altı kilogram hamur elde edebilmek için kaç kilogram buğday gerekli? Şimdi gençler, ben buğdayı yine bilmediğim için buğdaya yüz x dedim. Bana diyor ki buğdayın ağırlığının yüzde altmışı kadar un. Unu bulacağım. Buğdayın ağırlığının yüzde altmışıydı.
Yani un ne kadar elde ediliyormuş? altmış x. Undan da ağırlığının yüzde doksan fazlası kadar hamur. Şimdi unu bulduk. Unun ağırlığının yüzde doksanı ne acaba? Onu da bulalım. elli dört x. Gençler hamur için şurayı dikkatli okuyun. Undan da ağırlığının yüzde doksan fazlası kadar hamur. Bakın yüzde doksan fazlası elli dört x. Un ne kadar normalde? altmış x. Ağırlığının yüzde doksan fazlası ne kadar? elli dört x. Bu durumda ne elde ediliyormuş? Hamur. Yani dört yüz elli altı gram. Tamam mı? Buna dikkat etmeniz lazım. Burası çok önemli. yüz on dört x eşittir dört yüz elli altı gram. Her iki tarafı yüz on dörde bölüyoruz. X burada. dört yüz elli altıyı yüz on dörde bölerseniz dört çıkar. Bana zaten başlangıçtaki buğday miktarı soruluyor. Başlangıçta biz buğdaya ne demiştik? En başta yüz x dedik. yüz kere dörtten başlangıçta elimizde dört yüz kilogram buğday olmalı. Şurası çok önemli. Unu bulduk. Bakın undan da ağırlığının yüzde doksan fazlası diyor. Unun ağırlığının yüzde doksan fazlasını bulduk. Unun ağırlığının yüzde doksan fazlası kadar hamur elde ediliyor. Unun ağırlığıyla yüzde doksan fazlası kadar hamur elde ediliyor. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.